Paragrafta yapı iki parçaya bölme. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense diye başlayan sorular. Burada dikkat edeceğiniz şey farklı farklı kavramlara geçiş vardır. Bu soruların tehlikeli olanlar ise aynı kavramın farklı yönlerini söylemesidir. Aynı kavramın farklı bir tarafına geçilmişse ve sonra gelen cümle o tarafı desteklemişse o zaman ikiye böleceğiniz yer tam orasıdır. Yani farklı bir özelliğini aktarmaya başladığı yer. Buna dikkat ederseniz soru kaçmaz. Hadi soruya geçelim. Parça iki paragraf ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar dedi. Ezberledik soruyu. Flashback çoğunlukla zaman ve mekan atlayarak bir şeyi hatırlatma, gösterme ya da hikayeyi güçlendirme gibi amaçlarla kullanılır. Bakın bu kavramın veya tekniğin niçin kullanıldığını söyledi bize. Filmlerde bir karakterin gördüğü rüyanın ya da zihninde canlandırdığı herhangi bir şeyin görsel olarak yansıtılması da flashback olarak tanımlanır. Tamam, bakın devam ediyor bu kavrama. Evet, bu teknik uygulandığında düz bir çizgide ilerleyen filmlerin, bakın film dedi, filmden devam ediyor. Akışı değişir ve bir nevi filme hareket gelir. Tamam, güzel. Flashback tekniği hikaye. Bakın hikayeye geçmeye başladı. Sonra gelen de mi hikaye, ona bakalım. Çünkü hikayede asıl odaklandığı öge. Tamam. Şimdi ikinci nereden başlamalı? Hikayeden başlamalı. Çünkü aynı kavramın farklı bir tarafı söylenmeye başlamış. O yüzden C şıkkıdır cevap. Evet, bir diğer soru, bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar demiş. Stendhal sendromu ihtişamlı bir sanat eseri karşısında gelişen aşırı hassasiyet durumudur. Bakın Stendhal sendromunun ne olduğunu söyledi. Diğer bir ifadeyle bir sanat eserinin güzelliğinden bilinci kaybedecek derecede etkilenme sonucu ortaya çıkan psikosomatik bir rahatsızlıktır. Bak hala sendromun ne olduğuyla ilgili bilgi vermeye devam ediyor. Bu rahatsızlık bak hala devam ediyor. Birbirine bağlı ifadeler. Sanatseverlerin İtalya'nın Floransa şehrini ziyaret ettikleri sırada gösterdikleri bazı tepkiler sonucu ortaya çıkmış. Bakın nasıl ortaya çıktı ama hala sendromla alakalı. Sendrom adını 19. yüzyılda yaşamış Fransız yazar Stendhal'den almıştır. Şimdi bak hala sendroma devam ediyor. Roman türünde verdiği eserlerle bilinen Stendhal farklı türlerde de çok sayıda eser vermiştir. Şimdi bak, şimdi burada artık yazarın yazar kısmına geçti sendromdan. O yüzden bu ikinci paragraf olur. Ve gelen cümle bunu destekliyor mu bakalım. Genellikle psikolojik romanlarıyla tanınan yazarın, değil mi? Bak yazardı, yazara geçmişti. Deneme, gezi yazısı, biyografi çalışmaları bulunmaktadır. Evet bak gelen ikinci cümlede ayırdığım, ikinci paragrafa ayırdığım cümleyi desteklediğine göre artık bu ikinci paragraf cümlesi olur. Dolayısıyla doğru seçenek D şıkkı olur.
Evet, paragrafta yapı düşüncenin akışını bozan cümle. Arkadaşlar paragrafta düşüncenin akışını bozan cümleyi bulmak için şöyle paragrafa baktığınız zaman paragrafın insicamını, paragrafın gidişini bozan cümledir. Çıkarıldığında bir önceki cümleyle bir sonraki cümle arasında ne vardır? Anlam bağı devam ediyordur. Bu şekilde bakabilirsiniz. Ama ÖSYM bunu nasıl soruyor arkadaşlar? ÖSYM bunu artık hani biz şöyle öğretiyorduk öğrencilerimize. İlk ve son cümle düşüncenin akışını bozmaz. İyi de 2019'dan beri yıldırım sorusu vardı. Uçak yıldırım sorusu hatırlıyorum. Ve 2024'te gelen Hipokrat sorusu vardı. İkisi de ya başta ya da sondaydı. Yani son cümle bozuyordu. Paragrafla alakası yoktu. İlk cümlede bir şeyin girişini veriyordu. Sonra başka bir şeye başlıyordu arkadaşlar. Yani ezberlediğiniz şeyleri aslında ÖSYM yıkmak istiyor. Yani şunun şöyle bir yöntemi vardır. Aman paragrafta şöyle bir teknik vardır. Evet, ÖSYM tam o teknikleri yıkmak için sana sorular soruyor. Böyle düşünürsen okuduğunu anlamak önemli. Yani takten çok paragrafı anlayıp karar vermen önemli. Ve bunu hızlı yaparsan sınavda çok üst seviyelere geliyorsun. Şimdi bakalım sıralamayı bozan cümle. Bakın burada emojileri vermiş. Hepsi aynı bağlamda gülüyor. Bir tanesi daha güzel gülüyor. Gülümsüyor, tebessüm ediyor diyeyim yani. Hepsi dişlerini göstermiş. Yani sıralamayı bozan emoji aslında işte paragrafın insicamını, paragrafın gidişini bozan cümle gibi düşünebilirsin. Bu emojiyi istersen başa al, istersen sona al. Yani böyle düşün. Yani lafı uzattım. Örnek sorularda bunu göstereyim hadi. Evet, sorumuza bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır diyor. Risk, istenmeyen bir olayın belirli bir zaman diliminde meydana gelme ve ciddi sonuçlara yol açma olasılığıdır. Şimdi riskin ne olduğunu söyledi bakın arkadaşlar, değil mi? Eylemin olduğu her yerde risk de vardır derken bakın buna devam ediyor. Eylemin olduğu her yerde risk de vardır. Örneğin deniz taşımacılığı belirli kuralları olan bir faaliyet değil mi? Bir eylem olmasına rağmen içinde eylemi barındırdığı için her zaman kaza riskini üzerinde taşır. Riskin kendisi kadar yarattığı korku da kararları ve davranışları etkiler. Bak güzel gidiyor gibi. Ama çünkü eylemin olduğu yerde bak eyleme bağladı. Gördün değil mi? Şimdi bak burada eylem dedi, burada eylem dedi, burada eyleme bağladı. O zaman burada yarattığı korkuya geçti. O zaman bu ne yaptı? Düşüncenin akışını bozdu arkadaşım. Bu şekilde kelime kelime bakmalısın. Yani daha fazla çeldirici nasıl olur? Yani eylemi eş anlamlısıyla kullanır filan. Bunlara dikkat etmen gerekir. O zaman zorlayıcı bir soru oluyor. Bu düşüncenin akışını bozanlar, buna dikkat. Evet, bir diğer soru, bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır diyor. Minyatürlerdeki çizgileri çizmek ve ince ayrıntıları göstermek için yavru kedilerin tüylerinden yapılan çok ince fırçalar kullanılmış. Tamam, minyatürdeki çizgilerden bahsetti. Minyatür, Doğu ve Batı dünyasında çok eskiden beri bilinen bir resim sanatı türüdür. Minyatürün ilk defa Doğu medeniyetinde ortaya çıktığı, daha sonra Batı medeniyeti tarafından da uygulanmaya başladığı düşünülüyor. Uygulanmaya başlandığı düşünülüyor.
Bu iki medeniyetin minyatürleri incelendiğinde bakın Doğu medeniyeti, Batı medeniyeti buradan aldı. Ne zaman ortaya çıktığından bahsetti. Bu iki medeniyetten bahsetti. Bak hiç parçada ne yok? Boşluk yok arkadaşlar. Ancak kullanılan renkler ve figürler açısından aralarında bazı farklar var. Hangi? Doğu ve Batı medeniyeti. Çok güzel. Hepsi birbirine bağlantılı. Peki birincisinde yavru kedinin tüyünden yapılan çok ince fırça kullanıldığı bir araç tam bahsedilip sonrasında başka bir şey geçiyor. Bakın ilk cümle ve son cümle düşüncenin akışını bozmaz dedik ve çöp oldu bilgi. Yani böyle taktiklere de çok fazla itibar etmemek lazım. O zaman bir cevabım oldu ki ÖSYM'de 2019'dan beri böyle soruyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. En son çıkan 2024'te yine cevap A şıkkıydı. Hipokrat sorusuydu. Hatırlayanlar bakabilir. Evet arkadaşlar, paragrafa cümle ekleme. Bu da paragrafta yapının bir alt başlığı diyebiliriz. Burada dikkatli olmanız gereken yer anlamca bağlantılı olan ifadeler, anlamca bağlantılı olan kelimeleri sezmek ve parçaya o şekilde bir ekleme yapmanız. Peki hocam ekleme yapacağınız kısım eksik kısım olduğu için cümleye koyduğunuz zaman bağlantılarla beraber, anlam bağlantılarıyla beraber cümlede sırıtmaması lazım. Yani bir puzzle'ın parçası gibi düşünün. Yerine koyduğunuz zaman manzaranın, bütün resmin oluşması gerekiyor. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şeylerden biri de soru kökü. Numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra mı, hangisinden önce mi veya hangisinin yerine mi? Çünkü doğru bulup yanlışı işaretlersiniz. O yüzden soru tiplerine de bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra, bakın numaralanmış yerlerin hangisine veya hangisinden önce gibi bunlara dikkat ederseniz burada bir sorun yaşamazsınız. Dediğim gibi burada bağlantılı ifadeleri bir önceki cümlede ve bir sonraki cümledeki devam eden konuyu iyi analiz edip cümlenizi ona göre seçmeniz gerekiyor. Hadi örnek sorulara geçelim. Evet, sorumuza bakıyorum. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra diyor arkadaşlar. Bura önemli. Orijinalliği amaçladıkları bu anlayış onları sadece çiçek böcek şairi yapmış ve kuru bir sanat deneyimine sürüklemiştir. Şimdi amaçladıkları bu anlayış, bir amaç bulacağım. Bir de bu anlayışı destekliyor mu, desteklemiyor mu? Bir de anlayış bulacağım, değil mi arkadaşlar? Bakalım. Parnasyenler sadece dış dünya ile ilgilenen bir şiir anlayışı yaratmıştır. Evet, anlayış var ama burada ne var? Ne yok? Amaç yok daha. Herhangi bir amaçtan bakın bahsedemiyorum. Onlara göre bu dünyada sembol yoktur. Filozofların deyimiyle tam anlamıyla bir doğa taklidi vardır. Bakın hala bir amaçtan bahsedemiyorum. Onlar doğanın insanda uyandırdığı düşünceler değil, doğanın kendisi bizatihi şiirdir şeklinde düşünürler. Hani böyle bir tanımdan sonra filan deseydi hani alırdım ama bakın bir düşünce filan deseydi bundan sonra getirirdim ama hala bir amaç yok. Bakın bir düşünce filan bu. Yani öyle bir şeye bakmak gerekirdi. Onu söylemeye çalışıyorum.
Bu sebeple doğanın güzelliklerini kağıda farklı bir şekilde aktararak özgün bir sanat yapmak istemişler. Bakın, özgün bir sanat yapmak isteyiş bir amaçtır değil mi? Böyle bir amacı var bu adamların. Orijinalliği amaçladıkları bu anlayış. Onları sadece çiçek böcek şairi yapmış ve kuru bir sanat deneyimine sürüklemiştir. Sembolist sanatçılar ise Parnasyenlerin bu duygu yoksunu sanat deneyimine, değil mi? Bu kuru bir sanat deneyimi, değil mi? Duygu yoksunu derken bak birbirini nasıl destekliyor? Sonra gelen parçayla nasıl anlam bağı oluşturuyor? Bunu sezmen lazım. Tekrar koyduğumda okuyorum. Karşı bir akım başlatmışlardır dediğim zaman hangisinden sonra gelir? Şuraya geldiğine göre 4'ten sonra gelir değil mi arkadaşlar? 5'in önüne. Hangisinden önce deseydi o zaman 5 olur cevap. Ama şu an doğru seçenek D şıkkı olur. Evet, bir diğer soru bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra diyor arkadaşlar. Aksi takdirde akıntı ile birlikte alüvyonlarda gider ve üçgen şeklinde ova oluşturacak bir birikinti ortaya çıkmaz. Bak şimdi. Aksi takdirdeye dikkat, akıntıya dikkat, alüvyonlara dikkat. Neden? Bunlar bağlantılı ifade oluşturacak kelimeler. Şimdi bir parçaya bakalım. Delta oluşumu önemli yeryüzü şekiller arasında yer alır. Tamam, eyvallah. Bak bunların hiçbiriyle alakalı bir şey geçmedi daha. Delta ovalarının oluşabilmesi için akıntının olmaması gerekir. Bak akıntıyı yakaladım. Akıntının olmaması gerekir. Aksi takdirde akıntı ile birlikte alüvyonlar da gider ve üçgen şeklinde ova oluşturacak bir birikinti ortaya çıkmaz. Ancak akarsuyun getirdiği alüvyon oldukça fazla olduğu zaman tabakalaşma sağlanır. Bak mükemmel. Birbiriyle alakalı. Alüvyonu gördün, akıntıyı gördün. Şimdi diğerine bakıyorum. Gelgit olmaması ya da varsa gelgitlerin şiddetinin çok az olması gerekir. Bak alakaya maydanoz. Bunların yanında kıyının da sığ olması gerekir. Bak hiç bu kelimelerle alakalı hiçbir şey bulamadım. O zaman geleceği yer buradır değil mi arkadaşım? Bize hangisinden sonra dediğine göre 2'den sonradır. Hangisinden önce deseydi yine bura olurdu. O zaman cevap 3 olurdu. Şu an soru B şıkkı oldu arkadaşım. Arkadaşlar geldik paragraf oluşturma ve sıralamaya. Arkadaşlar paragraf oluşturulurken bir bağlam, bir konu bütünlüğü vardır ve cümleler bu konu bütünlüğü etrafında birleştirilir ve birleştirilirken bir anlam ve dil bilgisi bağı oluşturulur arkadaşlar. Böyle bakmak gerekir sıralama sorularına. Genel manada genel anlamlı bir giriş cümlesi arayın. Bulamazsanız arkadaşlar anlam bağı daha kuvvetli olan birbiriyle işte sıfatlarla, zarflarla filan birbiriyle alakalı olan diğer cümleleri birbirine bloklayın. Hocam bu da zor oluyor. O zaman yükleme bakmaya çalışın arkadaşlar. Kip ve şahıs eki alan fiiller ya da ek eylem almış isimlere bakın ve onun en son geleceğini bilin. Şimdi o zaman ne yapmamız lazım? Bir genel bir giriş cümlesi bakmamız lazım. Genel anlamlı. Sonrasında bağlantılı kelimelerin olduğu cümleleri birbirine bloklamamız lazım. Şimdi o zaman sorulara geçelim ve bunu nasıl yapıyoruz? Bir gösterelim.
Evet arkadaşlar, hemen sorusuna bakalım. Yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur diyor. Evet, hemen 1, 2, 3. Ben burayı arıyorum. Bakıyorum çünkü dediği için bir giriş ifadesi, giriş cümlesi olamaz bu. Bunlar bağlayıcı ifade. Öyle ki hatta bakın aslında bunlar ne olmaz? Bir giriş cümlesi olması için genel bir giriş cümlesine uygun ifadeler değil. Bağlayıcı ifadeler bunlar. O yüzden 4'e bakayım arkadaşım. Felsefe ve edebiyat insanın kendi varoluşunu açığa vurduğu iki farklı alandır. Bakın felsefe ve edebiyat genel bir giriş cümlesi olmaya uygun. O zaman buraya ne dedim? 4 dedim arkadaşım. Şimdi devam ediyorum. Baktığım zaman çünkü her edebi metin özünde bir düşünce bulunmaktadır. Yani düşünce olmadan bir eser yaratmak mümkün değildir. Bakın düşünceyle ilgili filan bir şey söylemedi. Öyle ki her iki alanda bakın yakaladık. Neden? Çünkü burada farklı iki alan dedi ve bu bağlamda devam ediyor bakın arkadaşlar, değil mi? O zaman öyle ki her iki alanda da temel nokta insan ve onun varoluşu olduğu için edebiyat ve felsefe iç içe geçmek durumunda kalmıştır. Evet. Neye bakacağım? İnsan ve onun varoluşuna bakacağım ve edebiyat ve felsefenin iç içe geçme durumuna bakacağım. Hatta edebiyat tarihinde birçok filozofun da düşünme biçiminde aslında birer edebiyatçı olduğu anlaşılmaktadır. Bu olmaz. Aslında bu iç içelikte, bakın iç içe geçmişliği de söyledi değil mi? Bunu daha zor hale getirirse ne yapar? Bunların eş anlamlarını değil mi? Bunlara yakın gelebilecek yakın anlamlarını koymaya çalışırız arkadaşlar. O zaman hani soru bir tık daha zor olur. Görmek biraz daha zor olur. O zaman buraya 2, buraya da yine ne gelmesi lazım? 3. cümleye 5 gelmesi lazım. Dolayısıyla doğru seçenek E şıkkı olur. Bu şekilde baktığınız zaman çok kolay bulduğunuzu göreceksiniz. Ve bazı sorular zorlama, bağlamdan hareket edip sıralamaya koymanız gerekir onda da. Dikkat etmek o yüzden önemli. Evet, bir diğer soru arkadaşlar. Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi son cümle olur diyor. Zaten 5 cümle var, bakalım. Neyse ki dediği için buradan başlayamam bakıyorum. Tabii tüm bunlar dediği için bakın buradan da başlayamam. Bu durum dediği için bundan da başlayamam. Hatta şöyle bir göz gezdirdiğim zaman bu özenle oluşturulur dediği için bakın bununla da başlayamam. O yüzden 2'den başlıyorum. Bir film yaparken jeneriğe gösterdiğiniz özen, kabaca söylemek gerekirse filme gösterdiğiniz özenin de işaretçisidir. Yani jeneriğe gösterilecek özenle alakalı bir şeyden bahsediyor. Bunu birinci olarak alırım. Neden? Mükemmel bir giriş cümlesi. İşte bakıyorum tabii tüm bunların yanında bir film bütün olarak algılayıp anlatısına uygun jenerik tasarlayarak yönetmenleri de besleyecek bir kaynak lazım filan. Bakın hiç alakası yok bununla. Şimdi bakıyorum özenin geçtiği yer hangisinde var? Burada vardı değil mi? Yakalamıştık. Dünya sinemasında çok uzun zamandır filmin önemli bir yapısal birimi olarak kabul gören jenerik bu özenle oluşturuluyor değil mi? Bu özen. Bakın bu ikisini blokladım. 2, 4 mükemmel olur. Şimdi bu özenle oluşturuluyor. Neyse ki Türk sinemasında da son dönem filmlerinin de jeneriğin filmin bir yapısal parçası. Bakın Yine burada yapısal birim demişti değil mi? Bakın burada yine yapısal parçası diye bize bir göz kırptı, ipucu verdi. Ve önemli bir bütünleyeni olduğu anlaşılmış gibi görünüyor. Evet bakın bura 3 olur. Anlaşılmış gibi görünüyor. Bu durum da Türkiye'deki sinema grafik üretiminin doğasına dair sevindirici bir gelişme olarak algılanabilir. Evet bakın bu durumda algılanabilir. Evet bu da 4 olur. Devam ediyorum. Tabii tüm bunların yanında değil mi? Sevindirici gelişmeler falan var. Tüm bunların yanında filmi bir bütün olarak algılayıp anlatısına uygun jenerik tasarlayacak, yönetmenleri besleyecek bir de kaynak lazım. Ha şimdi jenerik önemli de bir de bunlara kaynak lazım diyerek bir level üst, yani bir tık daha üste ne yaptı? Attı ve 5. cümle oldu. En sona bu gelir arkadaşlar. Dolayısıyla 3 doğru seçenek olur. Elim 5'e gitti. Aman ha. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Kaydırma kuydurma falan yapmaya gerek yok. Evet, paragrafta cümlenin yerini değiştirme yine yapının konusu arkadaşlar. Çözerken şöyle yapabilirsiniz. Akışı bozan cümleyi bulmaya çalışın. Hani akış bozan cümle soruları vardı ya, oradaki gibi. Yani okudunuz okudunuz paragrafı, tak baktığınız bir cümleden sonra bir kopukluk var. Orada bir şeyleri değiştireceğinizi sezmeniz gerekiyor. Ve yine işte bloklama yaptığımız anlamlı kelimeleri ne yapacağız? Bulup birbiriyle blokladığımız zaman neyi neyle değiştireceğiz? Bir öncesiyle bir sonraki cümleyle ilişkisini kurduğumuz zaman bu sorular kolay çözülür. Hadi örneklere bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorusuna bakıyorum. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir? Bakalım. İlk kez tahta çıktığında ergenliğe yeni giren 2. Mehmet ilk 2 yılında birçok sorunla karşılaştı. Şimdi bakıyorum, ancak Rum akıncılar ve divanda yer alan savaşçı paşalar olan Şahabettin ve Zaganos Paşa, Candarlı Halil Paşa'yı devre dışı bırakmaya çalışıyordu. Şimdi tahtı oğluna bırakan 2. Murat, barışçı olan Candarlı Halil Paşa'yı Vezir-i Azam olarak yerine bırakmıştı. Bakın bu yerine bıraktı. Bunlar devre dışı bırakmaya çalışıyor. Bakın blok burada, blok geldi bakın. Bu sorunların derken bak sorunları yukarıda zikretmişti değil mi? Şimdi bunu buradan sonra almam lazım büyük ihtimal. Niye bu güzel bir cümle olur, giriş cümlesi? Çünkü ilk filan diyor ya. Sorunla karşılaştı. Bu sorunların en başında paşaların çatışması gelmekteydi değil mi? Bakın zaten şurada da paşaların birbiriyle olan devre dışı bırakması filan söyleniyor. Şimdi bir getirip okuyalım. İlk kez tahta çıktığında ergenliğe yeni giren 2. Mehmet ilk 2 yılında birçok sorunla karşılaştı. Bu sorunların en başında paşaların çatışması gelmekteydi. Tahtı oğluna bırakan 2. Murat barışçıl olan Candarlı Halil Paşa'yı Vezir-i Azam olarak yerinde bırakmıştı.
Bırakmıştı. Ancak Rum akıncılar ve divanda yer alan savaşçı paşalar olan Şahabettin ve Zaganos Paşa Candarlı Halil Paşa'yı devre dışı bırakmaya çalışıyordu. Bakın mükemmel bir şekilde bütünlük sağlandı değil mi? Bu Candarlı Halil Paşa'nın gelmesi, sonra onu devre dışı bırakmak, buradaki sorun bakın mükemmel bir şekilde oldu. O zaman 2 ve 4'ü yer değiştirdiğim zaman sorumun doğru seçeneği C şıkkı olur. Tüm bu kargaşanın içinde bir de hurufi isyanı baş göstermişti. Bakın bu kargaşa Vezir-i Azamların çatışması değil mi? Sonrasında bir de kargaşa deyip bir tık yükseltti bakın paragraftaki durumu, yani sorunu. O yüzden 5 son olur. Evet, ben 2 ve 4'ü değiştirdiğim zaman anlam bütünlüğü bakın sorun, sorun, devre dışı bırakmak, yerinde bırakmak, bunlar arkadaşım yakalayacağın yerler olacak. Evet, bir diğer soru, bu parçadaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturulması için hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir? Tamam, bakıyorum. 1993 yılında yapılan bir deneyde klasik müziğin IQ üzerinde etkisi olduğu görüldü. Tamam, bir deney yapmışlar. IQ'yu artırmış bu klasik müzik 1993 yılında. Yapılan deneyde bakın deney dedi, deney dedi. Blok gördünüz mü? Ayıramam. 36 öğrenciyle belli bir süre günde 10 dakika Mozart'ın bir piyano eseri dinletildi. Tamam. Ancak aynı gruba farklı bir zamanda dinletilen dans müziği Mozart'ın eserindeki gibi bir etki yaratmadı. Peki Mozart'ın eserindeki gibi bir etkiden bahsetmedi ve buraya geçti. Demek ki Mozart'ın eserini ben dinledikten sonra bir etkiyi görmem lazım değil mi? Yani burada böyle bir şey var. Bu eseri dinleyen öğrencilerin IQ'larında bir artış olduğu gözlemlendi. Hangi eser bu? Mozart'ın piyano eseri. Demek ki bu 3 olmalıydı değil mi? 2'den sonra gelmeliydi. Sonrasında aynı gruba farklı bir zamanda dinletilen dans müziği Mozart'ın eserindeki gibi bir etki yaratmamış olması gerekiyordu. Evet. 3 ve 4'ün değişmesi gerek bak. Devamında diğeri destekliyor mu bakalım. Ancak Mozart'ın eserindeki gibi etki yaratmadı. Tek sorun Mozart'ın yarattığı etkinin bir saat gibi kısa bir sürede son bulmasıydı. Evet, bu yaratmadı ama Mozart'ınkinde de böyle bir şey oldu. Oradaki sorun da bir saatte bunun son bulması, geçmesi, kalıcılığı olmamasıydı diyor. Bu haliyle 3-4 değişmesi gerekir. Bakın bağlamdan hareket edin böyle sorularda. Evet arkadaşlar, paragrafta boşluk doldurma 3 şekilde gelir. Başta boşluk, ortada boşluk ve sonda boşluk şeklinde. Şimdi giriş cümlesinde eğer başta boşluk varsa bir paragrafın konusunu, ana düşüncesini veriyor mu? Genel bir giriş cümlesi var mı? Buna bakılır. Gelişme bölümünde ise arkadaşlar bu ana düşünceye, konuya bir genişlik kattı mı? Buna bir örnek verdi mi? Buna bir ne yaptı mı? Bir karşılaştırma yaptı mı? Buna bir tanık gösterdi mi? Buna bakılır. Sonuç cümlesinde ise arkadaşlar ne yapar? Bunu bir nihai bir şeye bağladı mı? Ana düşünceyi bir özetledi mi? Bunlara bakmak gerekir. Özetleme ifadeleri kısacası demek ki öyleyse, hülasa gibi ifadelere dikkat etmek gerekir. Hadi soru üzerinde bir bakalım arkadaşlar bu duruma.
Evet, başta girişteki bir boşluk. Bakalım bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Adamın verdiği mesajı, ana düşünceyi, konuyu bakalım içeriyor mu? Başlangıçta bir şablon çizilmeli ve bağlantılı ifadelere dikkat ediyor, değil mi? Bakın başlangıç dediğine göre buralara çok dikkat. Aman ha, buralarda çok ayık olun. Bir şablon çizilmeli. Bakın bir şablon çizdik başlangıçta. Demek ki öncesinde ne yapmalıyım gibi bir durum var. Hikaye bu şablon etrafında şekillenmelidir. Böylece hikayeyi oluşturacak tüm unsurlar belirlenmiş olur ve olayları bu unsurlar etrafında geliştirmek tutarlılığı garanti eder. Bakalım. Roman yazmak ve hikaye yazmak aynı şey değildir. Bakın romandan ve hikayeden bahsetti ama romandan bahsetmedi. Hikayenin mekan unsurları kurgunun en başında belirlenmelidir. Bakın kurguya falan girmedi. Daha başlangıçta bir şablonla alakalı bir şey söyledi. İyi bir hikaye yazmak iyi bir ön hazırlıkla mümkündür. Bakın bir şablon değil mi? Ön hazırlık. Hikaye yazmak başlangıçta. Değil mi? Hikaye yazmadan öncesi işte. Bu güzel ama diğerlerini de okumakta fayda var. Hikaye yazmanın temeli tecrübe ve okumaya dayanır. Evet ama nasıl başladığıyla alakalı bir şey yok. Sadece bir genel bilgi vermiş ama güzel, çeldirici. Hikaye okuyucusuna ulaşmanın en önemli aşaması iyi bir hikaye yazmaktır. Bakın okuyucuya filan bahsetmedi. Okuyucu filan yok bağlamda. O yüzden C güzel bir başlangıç dediği için ön hazırlıkla mümkündür. Tam birebir oturduğu için cevap olur. Evet, gelişme cümlesi olarak bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Bakalım burada bir boşluk var. Bir grup içindeki konum genellikle o grup içindeki bir eşitsizliğe işaret eder. Evet. Ancak haklı sebepleri olsa bile iş ortamında gerçekleşen eşitsizlik. Bakın ancak haklı sebepleri olsa bile zamanla çatışmalara ve verimsizliğe yol açacaktır. Şimdi baktığım zaman grup içindeki eşitlik her zaman istenilen bir durum değildir. Bakın bu zaten gelemez değil mi? Ancak haklı sebepleri olsa bile diyor ya, demek ki bir sebep bakmam lazım. Bir toplumsal ilişkide statü kendine yüklenmiş rollerle bir bütün olarak düşünülebilir. Bakın yine bu bir sebep değil burada. Baskın karakterli kişiler sosyal gruplar içerisinde daha çok yönetici konumundadır. Evet, daha çok yönetici konumunda olduğu için sebepleri olsa bile, bakın bu da tam bir sebep değil. Verilmiş statüler ne olursa olsun kazanılmış statüler kadar değerli değildir. Ancak haklı sebepleri olsa bile iş ortamında gerçekleşen eşitsizlik. Yani hala burada bir gerçekleşen, haklı sebeple gerçekleşen bir eşitsizliğe bakın daha gelemedim. Bu durum eşitsizliğe işaret eder. Bu durum bazen bir gerekliliğin sonucu olarak ortaya çıkabilir. Değil mi? Gerekliliğin sonucu. Sebep bu. Ancak haklı sebepleri olsa bile iş ortamında gerçekleşen eşitsizlik, bakın gerekliliğin sonucu olarak, yani bir gereklilik olarak ortaya çıksa bile zamanla çatışmaya ve verimsizliğe yol açacaktır. Bakın bu şekilde baktığım zaman E şıkkı olur. Yani bir önceki ve bir sonraki cümleyle bağlam olarak tam örtüşen cümleyi bulmam gerekir arkadaşlar.
Evet, bir diğer soru, bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Bakalım, sinemada dekor olgusu tiyatrodakinden farklıdır. Tamam, neymiş bu dekor? Bakalım, sinemada farklı, tiyatroda farklı. Bak, karşılaştırmaya başladı. Çehov'un ünlü cümlesi iyi bilinir. Eğer ilk perdede, yani perde dediğine göre hala biz neredeyiz? Tiyatrodayız. Eğer ilk perdede duvarda asılı bir tüfek varsa oyunun bitmesinden önce patlaması gerekir. Tamam, dekor bu. Dekor tüfek ve bu dekorun kullanılması gerekir diyor tiyatroda diyor. Oysa sinemada amaç, bakın burada sinemayı bitirdi. Tiyatroyla ilgili bir cümle daha kullandı büyük ihtimal. Tiyatroda dekor şöyle şöyle yüzden önemlidir diyecek ki oysa sinemada amaç mekanın gerçeğe en yakın şekilde yansıtmak ve oyuncunun içinde kaybolacağı bir atmosfer yaratmaktır. Tiyatroda bu dekorun kullanımıyla ilgili ne diyecek bakalım. Bu bakımdan tiyatroda her perde birbirinden bağımsız parçalardan oluşur. Oysa sinemada amaç, bakın bir objeye falan gitmedi hala değil mi? Dekora gitmedi yani. Set tasarımı, dekor, kostüm, ışık gibi ögelerin hepsi mizansen denen bir bulmacanın parçasıdır. Bakın bulmaca falan da demiyor. Onun kullanılması gerekir diyor. Yani tiyatro sahnesinde yer alan her objenin bir işlevi vardır. Yani kullanılır. Bir amacı vardır, bir işlevi vardır, bir kullanılırlığı vardır. Bana bunu demek istiyor da oysa sinemada bu böyle değildir diyor. Dolayısıyla C mükemmel cevap olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuç cümlesi eklemeye geldik. Bu parçanın sonunda düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Baktığım zaman parçanın bağlamından kopmayacağım. Son kelimelere, son cümlelere geldiğimde bağlantılı ifade arayacağım. Unutma. Zamanımızda günlük 10.000 adım sayısı pek çok kişi tarafından hareketli yaşamın bir ölçütü olarak kabul edilmektedir. Günde 10.000 adım efsanesi gençlikte kabul görse bile ileriki yaşlarda yerine getirilmesi güç bir uğraş olduğundan kişiyi zorlayabilmektedir. 10.000 adımdan bahsediyor. Gençlikte eyvallah ama ihtiyarlıkta yorar arkadaş bu seni diyor. Ortalama bir insanın attığı 10.000 adım yaklaşık 8 kilometreye karşılık gelmektedir. Devam ediyorum. Düzenli olarak yapılmayan her aktivite gibi yürüyüş de bu sebeple amacına ulaşmaz. Şimdi yürüyüş neden amacına ulaşmasın? 8 kilometre olduğu için mi? Bir kere düzenli yapılıp yapılmadığıyla ilgili de bir şey söylemedi. Evet, parçaya böyle okuduğun zaman geliyor gibi ama bağlamdan kopuk. Bu mesafeyi kat etmek. Hangi mesafe? Bakın 8 kilometre, B şıkkına geçtim. Bu mesafeyi kat etmek ise normal bir yürüyüş ile 1 saat 40 dakika sürmektedir. Bakın yaklaşık 8 kilometreye karşılık gelmekte. Bu mesafeyi kat etmek ise normal bir yürüyüş ile 1 saat 40 dakika sürmektedir. Yani bu kişiyi zorlayabilire getiriyor. Bak oradaki bağlama uyuyor. O yüzden B şıkkı cevap olur. Bağlamdan kopmadan kelimeleri birbirine bloklayarak gitmekte fayda var arkadaşlar.